Yeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün Teos Marina'dayız. Seferihisar Sığacık Teos Marina'dayız ve Galaxy Yacht'ın lansmanına geldik arkadaşlar. Şimdi ben biraz erken geldim. Çekim yapmak için erken geldim. Şimdi Nedim kardeşim burada. Nedim kardeşimin yanına gideceğiz. Birazdan da belki misafirlerimiz gelirse onlarla beraber tekneyi tanıtacağız. Teknede gezeceğiz. Ve ben şimdi Nedim'in yanına doğru gidiyorum. Evet dostlar, şu an Galaxy Yacht'ın lansmanına geldim. Nedim kardeşim burada.
Hoş geldin, ne haber abi?
Öncelikle kolay gelsin diyorum.
<clears throat> Eyvallah.
Arkadaşlar biraz erken geldim ben. Şansımıza da bugün biraz hava rüzgarlı. Şimdi Galaxy uçuyor.
Hava rüzgarlı değil, uçuyor, fırtına var. Burada ayaklar durmuyor şansımıza.
<laughs> Fırtına var. Şu an Galaxy Yacht'ın yanına geldik. Nedim kardeşimin yapmış olduğu tekne çok güzel, sağlam, iyi bir tekne arkadaşlar. Bugün lansmanı var. Teos Marina'da birazdan misafirler gelir, görmek isterler, gezmek isterler, incelemek isterler. Ve biz de buraya çekime geldim. Nedim'e yardımcı olmaya geldim. Hem de arkadaşımız, dostumuz, hem de bir görelim dedik biz de. Böylece şu an, değil mi?
İzmir'e gelmişken gelmen lazım zaten. Yani sen İzmirlisin.
Tabii canım, şu an biz şeydeyiz.
<laughs>
Ne diyorlar?
Ev sahibi.
Deplasman mı? Ev sahibi.
Ben deplasmandayım. Sen ev sahibisin.
Ha, ben ev sahibi oluyorum, doğru.
Evet, ben deplasmana geldim. Ama her yer, bir şey söyleyeyim.
Futbolla bu kadar alakalıyım yani.
Ya, şaka yapıyorum da her yer bizim. Yani bu Teos Marina'nın bir kere benim güzel bir şeyim var.
Evet.
Yani biz ilk lansmanı da burada yaptık. Geçen sene Ağustos ayında 10 ay oldu. 10 ay sonra yine geldik buraya. Şuradaydık daha önce.
Evet.
Şurada yapıyorduk. Ondan sonra bu sene yine geldik. Çünkü İzmir, yani sadece İzmir olarak bakmamak lazım. Didim var, Kuşadası var, Çeşme var, Alaçatı falan.
Çeşme var, Foça var.
Hani büyük bir Ege'nin neredeyse tamamını kapsadığı için güzel, çok da güzel ilgi var. Dün çok yoğundu.
Evet.
Bugün de yine başladı. Yine getirdik. Bu sefer yine Galaxy Open modelimizi getirdik. Boy biliyorsunuz, yani bilmeyenler için anlatayım. Çok anlattım çünkü. 4.90 boy var dinlenceyle 5.90, eni 2.40, 2.40 genişlik başa kadar devam ediyor. Neler var derseniz yenilikler olarak şöyle söyleyeyim. Şimdi buna çok güzel bir fiber T-top yaptık. Flybridge gibi. Üstüne koyacağız. Yine mühendislikle yaptık bunu da. Birkaç hafta sonra yayınlayacağız. Üstüne çok güzel fiber T-top flybridge yaptık. 3 kişi 4 kişi güneşlenebiliyorsun abi.
Oo.
Yani şu alanı, şu genişlik var ya, buradan daha rahat gözüküyor.
Evet. Şöyle göstereyim.
İstersen buradan göster.
Evet, oldukça geniş bir tekne dostlar.
Yani şöyle düşün. Buradaki bu alanı flybridge'imiz de geniş devam ediyor.
Tamamen 3 kişi 4 kişi güneşlenebiliyor. İstersen denize atla, isterseniz masanızı kurun falan. İki katlı bir tekne yapıyoruz. Galaxy'ye kaçak kat çıkıyoruz aslında. <laughs> Ama tabii ki yasal, kaçak demeyelim de yanlış kelimeler kullanmıyorum. Şöyle gelelim abi çünkü benim rüzgar çok şey yapıyor ya.
Evet.
İstersen böyle gösterelim. Rüzgar buradan vurduğu için mikrofonu şey yapmasın.
Evet.
İşte yenilik olarak onu yapıyoruz. Sonra hemen şurada gördüğümüz teknenin içine şimdi birazdan geçeriz.
Hı hı.
Oraya lavabo, ocak ve buzdolabı ekliyoruz. Portatif bir tuvalet ekleyeceğiz. Aslında Galaxy çünkü çok geniş ve kullanışlı bir tekne. Şu bu arka dinlence mangallarımız gelecek falan. Yani üzerinde oynayacağız. Bayağı bir oynayacağız. Hep geliştirmeye çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken bir tarafı yaparken bir tarafı bozabiliyoruz bu arada. Yani bozabiliyoruz derken diğer tarafta farklı bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Vesaire gibi bir ürünü normal olarak geliştirmek zor. Çünkü genel konsepti de bozmadan ilerlemek lazım. Ama olabildiğince biz işte Galaxy'yi geliştirmeye çalışıyoruz. Konsolunu değiştiriyoruz. Vesaire vesaire neler yapabiliriz hep konuşuyoruz yani.
Çok güzel kardeşim. Eline sağlık. Bunun aynısını sen şimdi bir de kameralısını yaptın.
Tabii kameralısı var. Hatta burada Kuşadası'nda var. Orada görebilirler. Bir tane daha Kuşadası'na gelecek. İnecek. Antalya'ya gidecek. Kameralısı da hem yarım kamera var hem de full cabin cruise dediğimiz modelimiz var. Yani Galaxy'nin aslında 3 versiyonu var. Alt kabuk aynı, üst yarım. Sonra üstünde işte fly bridge ve kayar kapılı, yani şöyle bir sistem gelecek. Kayar kapılı camlı versiyonu olacak bu teknenin. Yani geniş model, güzel. Şöyle güzel. Mesela herkeste şu var abi, 4.90 ötesi duruyor ya bu şu an. Baksana yani şu tekne 4.90 değil yani 6 metreye 2.40 büyük bir tekne.
Evet, oldukça büyük duruyor. Evet, evet. Ağırlığından da bahsedelim. Ağırlığı ne kadar?
Ağırlığı, boş ağırlığı 550-600'ü buluyor motorsuz.
550-600 kilo.
Evet.
Evet.
Çünkü ağır bir tekne, o yüzden yeni nesil bir tekne. Yani bu son yıllarda yapılmış en iyi tekne bu segmentte.
Evet.
Neden en iyi tekne? Ben bunu böyle hep söylüyorum. Çünkü birçok tekneler 4.90 olan sınıfındaki teknelerin çoğu 10 yıllık, 15 yıllık kalıplar. Elde yapılmış, çok fazla mühendis, hatta hiç mühendisliği olmayan, elde yapılmış tekneler yani onlar da hep böyle oradan o kalıbı almış, oradan onu almış, herkes üretmiş. Fakat Galaxy'de şöyle bir yönü var Galaxy'nin. Onur Yazıcı bunu yaptı. Çok iyi gemi inşa mühendisi, çok ciddi uluslararası da işler yapmış birisi. Daha önce Sirena Marine'deydi. Yani çok iyi bir gemi inşa mühendisi bunu tasarladı ve bunun kalıbını CNC'de aldı. Yani ürün çok güzel. Ana kalıp, gövde, denizcilik mükemmel. O yüzden yeni nesil dememin amacı bu yani.
Çok güzel abi. İşte şimdi
Ya 10 yıllık tekne değil abi. 15 yıl önce yapılmış tekneler de değil. Yani abi son bir yılda yapıldı.
her geçen gün kendini geliştiriyorsun. Yeni yeni şeyler katıyorsun üzerine.
Şu yeni yapıldı. Şöyle bir şey. Gemi inşa mühendisi bunu Onur şu anki teknolojiyle, mühendislikle, şu anki şeyle yaptılar.
Evet.
Ölçümlerle yaptı yani. O yüzden yeni nesil tekne. Ondan sonrası bende zaten. Ondan sonrası fantezi. Onu böyle mi koyayım, şunu şöyle mi koyayım falan filan gibi.
Evet abi, birazdan misafirlerimiz gelir. Onlarla beraber de bir detaylı bir şekilde içerisinde gezeriz.
Aynen. Ben içeri geçelim mi?
Olur. Ah, ayakkabıları çıkarayım. Evet. Şimdi düşmeden
Hadi bakalım atla. 1, 2, 3. Bravo.
<laughs> evet, düşmeden atlayalım.
<laughs> Evet. Buraya şimdi lavabo ocak koyuyoruz. Böyle bir lavabo ocak. Bu arada bu bizim müşteri teknemiz abi. Sağ olsun Kerem Bey var Kuşadası'nda. Artık her yerde teknemiz olduğu için hemen
Onlardan rica ediyoruz.
onlardan rica ediyoruz. Sağ olsun onlar da kırmıyor. Yani müşteri teknemiz bu, lansman için yaptığımız özel bir tekne değil. Şöyle söyleyeyim. Yani düşün, müşteri teknemizi lansmanda sergiliyoruz abi. Öyle düşün yani.
Evet abi.
Ve tabii ki daha yine farklı şeylerimiz olacak. Kadir abi arıyor.
Evet abi, kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Evet, Kadir abi geldi şimdi arkada, o da hazırlık yapıyor.
Evet, onu da şöyle göstereyim.
<laughs> Evet abi, zaten o kadar çok anlattım ki tekneyi. Tabii yani bilmeyenler bilebilirler, normal. İşte bu masamız iniyor, yatak oluyor vesaire. Hava çok rüzgarlı.
Evet, bugün hava rüzgarlı.
Hava çok rüzgarlı. Ben dolap işlemi gösterebilirim sana.
Bunlar da evet depolama alanları.
Aynen, çok büyük abi.
Oo, maşallah. İki kişi yatar için abi.
Bu da müşterimizin teknesi.
Evet.
Böyle bir tane kalmış, yedek depolar falan. Ondan sonra burada da akülerimiz var.
Yan tarafta. Burada da var aküler.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Yani depolarımız çok büyük. Depolarımız çok güzel. Bir de bunda tabii ki şey var abi.
Şurada da var.
Spider var.
O tarafta da var.
Tabii tabii. Bak şöyle göstereyim.
Evet. Oh oh oh.
Yani usturmaçayı da abartmış, çok büyük almış.
Oh.
Ama bu kadar büyük usturmaça
Yer var nasıl olsa.
olmasına rağmen yer var şeyde, depoda. Depolarla ilgili şeyimiz yok.
Oldukça geniş depolama alanları var.
Hani 30 ile 100'e kadar motor takılabiliyor.
Evet.
30 ile 100 arası öneriyoruz biz. 100 bile fazla. 100 HP Honda ile bir müşterimiz Çanakkale'de Rıdvan abi 5 kişiyiz dedi. Pardon, 4 kişi 45 knot yaptık dedi. Korktuk ondan sonra dedi. Yani 45 knot Dedim abi dikkat edin. Bir müşterimiz 100 yamağı ya da 115 yamağı koymuştu. Boğaz'a gitti Özgür Bey, doktor, Manisa'da kendisi. Selam olsun ona da. 11 kişi dedi Boğaz'da gezdik abi dedi.
Maşallah.
11 dedim abi lütfen bir daha yapma. Çünkü tehlikeli bir şey abi.
Aynen.
Sınırın iki katı.
Evet.
Boğaz'da bütün sülalece gezmişler. Güzel, keyifli seyir olmuş. Videolarını attı. Ben de paylaştım.
Ama çok riskli, yapılmaması gerekiyor.
Sahil güvenlik yakalayamamış.
Evet.
Çünkü önde spirit var onun. Herkes burada zaten 6-7 kişi. Burada da 5-6'yı görünce zannediyor ki tekne 5-6 kişi, halbuki 10 kişi var burada. 10 kişi, 11 kişi normalde seyir yapılır ama önermiyoruz.
Yapılmaması gerekiyor. Evet. Riskli. Evet.
Çünkü yasal limitin üstüne çıkıyor. Yerlerimiz suni tik. Halı gibi ne kadar güzel, görebiliyor musun?
Evet, evet, yumuşacık.
Yumuşacık. Yerlerimiz suni tik abi.
Evet.
Durumlar. Ben bu arada şöyle söyleyeyim. Yaza özel bir kampanya var. Standart donanım motorsuz fiyatı 350.000 TL. Bu da bugün yarın bitecek ama bu kampanya. Çünkü fiyat performans olarak biz çok büyük geniş bir tekneyiz ha. Bak şöyle söyleyeyim. Yandaki tekne 9 metre bir tekne. Bizim bordoya bak, küpeşte yüksek neredeyse yakınız yani.
Evet, evet, evet abi. Bordo yüksek. Bordo yüksek.
O yüzden normal bir kayık gibi 4.90 gibi değil.
Hı hı.
350 bin lira şu an bu tekne için bedava denecek rakamda.
Evet.
Çünkü maliyetler o değil abi. Bu da son birkaç gün sonra bitecek. Ondan sonra fiyatı ciddi anlamda yükselteceğiz. Çünkü maliyetlere yetişemiyoruz yani. Çok yüksek.
Maalesef. Evet. Buraya da istenirse güneş enerjisi paneli konulabilir.
Motor masası bu. Yani masa olur, bardaklık konup şey yapılır, güneş enerjisi olur vesaire. Bunu böyle bir yaptık.
Burada zaten en güzel taraf şu arka platformun genişliği. Şurası oldukça geniş.
Evet.
Yani buraya bir kamp sandalyesi atıp balık avlayabilirsiniz buradan.
Aynen.
Burada 1, 2, 3, 4 kişi rahat rahat uyur.
Geniş abi, geniş. Evet. Oldukça geniş. Denizci aynı zamanda.
Misafirlerimiz gelsin bakalım, bekleyelim.
Aynen. Şimdi Kadir abiyi bekleyelim. Kadir abi de gelsin.